Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ezgi Yağız Aktürk çocukken bale dersindeki halini buldum söyleşiyle güzel bir komik bir paylaşım yaptı arkadaşlar. Kız kardeşi Özge Yağız'la işte böyle şaka yapan güzeller güzel oyuncumuzun kız kardeşinin bu özel paylaşımını, özel görüntüsünü, yeni paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Özge Yağız ve yeni paylaşımlarından, yeni görüntülerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.